Bugün kullanıcıların bir haftadır ciddi sıkıntı yaşadığı Comnet dosyasını açacağız arkadaşlar. Öncelikle sorun nedir ondan bahsederek başlayalım. Kullanıcılar gerek Twitter'da gerek forumlarda sürekli Comnet'te bağlantı kopmaları ya da düşük hız sorunlarından şikayetçi. Bunun ardında birden çok sebep olduğu iddia ediliyor ve bugün bütün bu iddiaları sırasıyla bakacağız. Ama ben öncesinde Twitter'da bir tane gönderi oluşturdum ve bu gönderi altında Comnet kullanıcıların yaşadığı sıkıntılara yakından bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Takipçim Soner yazmış ki çarşamba 18'den beri aralıksız 5 gün boyunca internetim tamamen kesildi ve gece yarısı gibi geldi. Onda da hızlar çok düşüktü ve pingler çok yükseklerdeydi. Başka İSS'ye geçmek istiyorsan paranı da vermiyorlar. Ön ödemeli olarak alındığı için illa şikayet edip öyle almak lazım diyor. Şimdi iddialara göre Comnet'in Türk Telekom'a bir borcu var ve Türk Telekom da bu borçtan dolayı Comnet'in internet erişimini %50 oranında kısmış durumda. Bu yüzden özellikle internetin yavaşladığı söyleniyor. Bu iddialara birazdan daha yakından bakacağız. Şikayetlere bakmaya devam edelim. 5 gündür çekmediğimiz sıkıntı kalmadı. Çok şükür başka operatöre geçtiğimde rahatladım. Kalanlara, özellikle yıllık ödeyenlere sabır diliyorum. Hatırlarsanız ülkemizde enflasyonist dönem olmadan önce interneti taahhüt yapmayı pek tercih etmiyorduk. Çünkü başka bir operatör çok daha uygun fiyata paket sunabiliyordu ya da operatörümüzde bir sorun yaşadığımız zaman değiştirmek isteyebiliyorduk. Fakat fiyatların sürekli artması sonrasında taahhüt tekrar cazibeli olmaya başladı. Öte yandan taahhüt yaptığınızda halen daha servis sağlayıcınızda sorun yaşadığınız zaman başka bir operatöre geçiş sancısı ortaya çıkabiliyor ve eğer geçeceğiniz diğer operatör sizin taahhüt paranızı ödemezse ekstra cebinizden para çıkabiliyor. Burada da aslında Comnet'te benzer bir durumun tekrar gündeme geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Taahhüt her ne kadar fiyatı sabitlese de operatörde bir sorun yaşadığımız zaman elimizi kolumuzu bağlayabiliyor. Anlık durum hizmetim 100 megabit. Görmüş olduğunuz üzere fiber altyapıda ping çok yüksek. Ping'e bakıyorum 189 milisaniye. Bunun fiberle alakası yok. VDSL'de hatta ADSL'de bile arkadaşlar bu kadar yüksek ping elde etmeniz mümkün değil. Ben ADSL kullanırken en fazla 70 milisaniye gibi değerleri gördüğümü hatırlıyorum ki 50 milisaniye civarını görebiliyordum arkadaşlar. Bugün uygulama üzerinden destek mesajı ilettiğimde genel arızanın halen devam ettiğini belirttiler. Kullanmadığımız günlerin hizmete yeniden eklenmesini talep edeceğim. Tabii ortada bir Comnet olursa. Faruk Bey bir hız testi paylaşmış, 90 kilobit. Yani GPRS döneminde bile bu kadar yavaş hız yoktu gerçekten. Merak edenler için 128 kilobit vardı diye hatırlıyorum GPRS döneminde. İSS değiştirelim, bir haftadır internete erişim yok dedik. 3 ay geçmeden değiştiremezsin kanunu varmış. Şimdi 2 ay hizmet alamadığım İSS'nin müşterisi kalmaya devam edeceğim. Ciddi bir mağduriyet var ortada arkadaşlar. Bir yanım diyor ki keşke adı az bilinen iyi İSS videosu yapsan. Bir yanımda diyor ki aman yapma, zam getirmeseler. Yani iki ucu zamlı değnek. Yaklaşık 2 senedir aktif kullanıyorum. Geçen gün bakım adı altında 3-4 saat gitti internet. 2 yıl içerisinde ilk defa internet gitti. Firma olarak da bir problem yaşamadım açıkçası demiş bir kullanıcı.
Ama gelin şimdi bir ara verelim ve geçmişe bakalım. Geçmişte Comnet hakkında ne yorumlar yapmışlar? Techolay Sosyal'de epey bir Comnet konusu açılmış. Sırayla bunlara gidelim. Eylül 2024'te bir tane konu var. Daha güncel bir konu. Uzun süredir İSS araştırıyorum. Millenicom kullananlar hep şikayetçi olduğundan Millenicom'a geçmeme kararı aldım. Peki Comnet iyi bir firma mı? Berbat. İlk yorum bu arkadaşlar ve bu yorum 3 tane beğeni almış Eylül 2024'te. İkinci yorum kötü. O İSS hakkında da kötü yorumlar var. Özellikle müşteri hizmetlerine en ufak tartışmanızda sizden habersiz aboneliğinizi sonlandırıyorlarmış. Bu arada bu Comnet'in müşteri hizmetleriyle ilgili tek sıkıntı değil arkadaşlar. Daha önce de bir tane ekran görüntüsünde müşterilerini tehdit ettiği karşımıza çıkmıştı ki hemen o görüntüye ulaştım. Ne yazmışlar? Terbiyesizliğinize devam etmeniz durumunda hesabınız kapatılacaktır. Bu size yapılan son uyarıdır demiş Comnet müşterisine. Konuya dönüyorum. Müşteri hizmetleri ters bir hareketinizi görürse direkt şutlama, aksini iddia eden var ise denesin demiş. Yani ciddi anlamda sıkıntılı bir müşteri hizmetleri de varmış. Sadece internet hizmetleri değil, müşteri hizmetlerinin de sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Mart'ta üye olmuş bir okurumuz geri bildirimde bulunmuş. 2 yıl kullanmış biri olarak sakın diyorum. Şikayeti fazla olan bir İSS tavsiye etmem. ADSL altyapıdan 100 megabit VDSL vereceğini iddia eden bir firma gibi yorumlar var. Tek bir tane olumlu yorum yok bu konuda arkadaşlar. Bir sonraki konuya geçelim. TürkNet'ten Comnet'e geçilir mi diye sormuş okurumuz. Gelen ilk yoruma bakıyorum. Comnet çöktü diye konulara denk geliyordum hep. Kullanıcıların bir kısmı pişman gibi. İyice araştırmadan bulaşma derim. Bakın arkadaşlar, bu yorum Ağustos 2024'te yapılmış. Yani daha olaylar başlamadan önce Perşembenin gelişi çarşambadan belliymiş. Şimdi burada bir tane yorum var arkadaşlar. Benim kullandığım yasaklı İSS iyi bu arada müşteri hizmetleri konusunda yani. Altyapı zaten Türk Telekom. Yasaklı dediği bizim forumda yasakladığımız bir internet servis sağlayıcı. İsmi de Gıbırnet arkadaşlar. Neden yasakladık diye soracak olursanız Gıbırnet'in daha önceki oluşumunda 3 kişi viral reklamını yapmaya çalışıyordu. Gizli reklamı yapılmaya çalışılan bir servis sağlayıcı olduğundan dolayı Gıbırnet'i forumda yasakladık arkadaşlar. Bir sonraki konuya geçelim. Comnet nasıldır diye. Pek önermem. Ben yıllık almıştım. Çıkmak istediğimde artan güne tekabül eden ücreti de iade etmediler diye yorum var. Geçen ay 3 ay kadar VDSL altyapıda kullandım. Bir sorun yaşamadım. Fiyatların arttığını görünce taahhütlü internete geçtim. Ben sorun yaşamadım ancak genel olarak kullanıcılar destek hizmetlerinden memnun değiller. Bir başka konu Comnet internet sık sık kopma sorunu. Arkadaşlar bakın, Techolay açılalı daha bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde bile Comnet hakkında bir tane olumlu yorum bulmak gerçekten zor. Bir tanesini sakladım. Özellikle bir tane olumlu yorumu sakladım. Ona da sıra gelecek ama yani ona gidene kadar konularda doğru düzgün bir tane olumlu yorum bulmak zor. Başka bir konuya bakıyorum, yine okurumuz geçilmez demiş. Bir sorun olduğunda kafasına göre sözleşme feshedip sizi ortada bırakabiliyorlar. Örnek şikayetler mevcut. Veri yönlendirmede 3. sıra size ait. Yoğun saatlerde paket kaybı ve ping sorunu oldukça sık gözlemlenebiliyor demiş okurumuz. Başka bir konuya geçiyorum. Burada olumlu yorumu sakladım. Comnet'in metro hattını kullandık. Daha önce biz memnunduk demiş. Yani metro hattı kullanınca doğal olarak kurumsal müşteri oluyorsunuz. Kurumsal müşteri olarak da faturanız kabarık oluyor. Bir zahmet kurumsal müşteriye de düzgün hizmet versinler.
Comnet vs Millennium.com konusu ikisi de kötü yazılmış. Geriye Türk Telekom kaldı. O da 500 TL falan, o ne olacak diye. Ülkede ucuz operatör bulmak artık gide git zorlaşıyor. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi Facebook'ta yorum geldi yine haberimizin altında, onu paylaşmak istiyorum. Mahir Saruhanoğlu. Mahir'i özellikle tanıyorum arkadaşım. 4 yıldır kullanıyorum. Hafta içi 19.30-23 arası ve hafta sonu gündüz interneti yok gibi. Ancak bu 3 hafta değil 4 yıldır böyle. Eskiden bu saatlerde kullanmadığım için problem etmiyordum. Ancak artık değiştireceğim demiş Mahir. Şimdi Comnet'te durum pek iç açıcı değil gördüğünüz kadarıyla. Peki durum neden böyle? İddialardan bir tanesi önümde duruyor şu anda. Comnet'in Türk Telekom'a devasa bir borcu olduğu iddia ediliyor ve bu borç ödenmediğinden dolayı Türk Telekom'un Comnet'in internetini %50 oranında yavaşlattığı iddialar arasında yer alıyor arkadaşlar. Borca da bakıyoruz. Eylül'de 10 milyon, Ekim'de 13 milyon, Kasım'da da 14 milyon gibi bir değer görmekteyiz. Yine aynı iddiadan bahsedilmiş burada. Comnet abimiz Telekom olan borçlarını ödemediğinden %50 kapasite düşümüyle başlayan cezalar almaya başlamış. Tüm Comnet'lere Allah'tan sabır dilerim. Amin. Yine bana iletilen dosyalardan bir tanesi Comnet'in borcu olduğu iddia edilen bir ekran görüntüsü garantiden alınmış arkadaşlar. Yani iddialara göre Comnet'in Türk Telekom'a ciddi bir borcu var arkadaşlar. Şimdi sürekli biz konuştuk. Tabii Comnet'e de bir söz hakkı düşüyor. Comnet'in sitesine girelim bakalım bununla ilgili bir açıklamaları var mı? Destek merkezine giriyorum, bakıyorum. Burada herhangi bir açıklama görmüyorum açıkçası. Yani yaşanan sıkıntılarla ilgili bir pop-up olmasını beklerdim. Sadece çerezler bildirimi var. Anladım diyelim. Onu da reddedemiyoruz gördüğüm kadarıyla. Sadece anladım diyerek geçebiliyoruz. Başka bir sayfaya giriyorum. 10 gigabit'e kadar kesintisiz kurumsal metro fiber internet sunduklarından bahsediyorlar. Ama güncel sorunlarla ilgili herhangi bir açıklama göremiyorum arkadaşlar. Umarım Comnet konuyla ilgili bizi bilgilendirir ya da kullanıcılarına bir açıklama yapar arkadaşlar. Ama şu an durum hiç iç açıcı gözükmüyor. Olaya bir Comnet fiyaskosu dersem pek de yanlış olacağını düşünmüyorum. Tabii ki söylemek istediğim daha çok şey var ama işin ucunda bir de dava masrafları var. Comnet dava açabilir, işi yokuşa sürebilir, bizi epey bir uğraştırabilir. Ben mümkün olduğunca sizlerin şikayetini dile getirmeye çalıştım ama tünelin sonu bana göre pek parlak gözükmüyor. Buna göre önleminizi almanızda fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Comnet'in artık açıklamasını beklemekten başka bir seçeneğimiz yok gibi. Bana kalırsa bu iş şu anda Comnet'ten de çıkmış durumda. BTK'nın ya da Türk Telekom'un da bir açıklama yapması lazım. Çünkü ciddi oranda bir mağduriyet var ortada. Bu bağlamda BTK'nın olaya kesinlikle el atması gerekiyor. Çok sayıda kullanıcı mağdur. Yani şirketin neredeyse bütün müşterileri gördüğüm kadarıyla sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. O yüzden bu artık Comnet dışına çıkmış. BTK'nın el atması gereken bir konu olmuş diyeceğim ama ülkemizde internetin durumu malum. El atılır mı, atılmaz mı, yoksa kullanıcılar kaderine mi terk edilir? Bana göre ikincisi olur diye düşünüyorum. O yüzden yine kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz gibi önleminizi almak size kalmış arkadaşlar. Ben mümkün olduğunca sorunlarınızı dile getirmeye çalışacağım. Foruma da kaydolup yine şikayetlerinizi dile getirebilirsiniz. Comnet tavsiyesi isteyen arkadaşlara tecrübelerinizi aktarabilirsiniz ve bu sayede daha fazla kişinin mağdur olmasının önüne geçebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben eğer gelişme olursa onu da paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.